Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Terra kısmında yeni bir stabil coin yaratma söylentisi var. Bunlara bakacağız sizlerle birlikte. Bu çalışmaların nasıl ilerleyebileceğini, ne planlama yapıldığına bakacağız. Videoya geçmeden önce Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olmayı unutmayın. Anlatacaklarımın hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. İlk olarak böyle Terra Classic U S D kısmına bakalım arkadaşlar. Terra Classic U S D'de önem iki nokta sıfırın çıkacağına yönelik söylentiler, haberler çok fazla var arkadaşlar. Yeni bir stabil coin olacağını da söylentisi çok fazla. Yani Terra U S D'nin yeni bir stabil coin'i çıkabilir arkadaşlar. Zaten bildiğiniz üzere çöküşten sonra fazlasıyla etkilenenlerden birisiydi. U S D mağdurlarının da çok fazla çabası da mevcut, en az Luna Classic kadar. Bundan dolayı U S D'nin iki nokta sıfır versiyonunu stabil coin olarak yaratma çabalarının söylentisi mevcut ama bunun sadece söylenti değil. Ben ekstradan insanlar bunu U S D C yani U S D Classic'i değersiz gösterip ucuza almak için de yaptığını düşünüyorum. Çok fazla böyle söylenti, oyun tabii ki dönmekte, ortalıkta söylenmekte. E, yani bu amaçla bile kullanıyor olabilirler diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle Luna Classic kısmına da bakacak olursak günde yüzde ikilik bir pozitif durum olsa bile üç sıfır bir değerlerinde seyretmekte çok bir etkisi yok diyebiliriz. Yani sabit fiyatında devam ediyor. Ekstradan yani pek bir gelişme son zamanlarda yok. Sadece Terra Rebel Ayhan'da, e, Ayhan kullanıcısının, Twitter kullanıcısının arkadaşlar Luna Classic yalanının, yani Luna Classic için yakım olaylarının vesaire P R olarak kullanıldığı, reklam olarak kullanıldığına yönelik açıklamalar var. Bu önemli. Çünkü Terra Rebel kullanıcılardan önemli bir kişi Ayhan, biliyorsunuzdur. Belki birçoğunuz takip ediyordur. Yani Terra Rebel Ayhan'ın bu açıklaması bizim için değerli. Yani Luna Classic yakımının P R olarak kullanıldığı ve zincirle çok ilgilenilmediğine yönelik iddiaları var. Tabi bu da çok önemli çünkü gündemin sabit tutma, özellikle Terra Classic'in dediğim gibi alım satımlarla fiyatını üç sıfır bir dört sıfır dokuz değerleri arasında sabit tutma çabaları vardı. Bu da bizim için önemli değerlerden bir tanesi. Böyle yapabilirler. Bu tarz, e, sıkıntılar yaratabilirler arkadaşlar. Ayrıca şöyle VeChain'in tweetlerine de bakalım. VeChain son zamanlarda yakım tweetlerini çok atıyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Grand Baby, e, Grandpa Baby yazdığında altında çoğu kişi Luna üzerine açıklamalarda bulunmuştu. Ayrıca Lofi Beats, Chill Music and, e, To Burn Lunch yazmıştı. Luna yakımı ile alakalı bir tweet atmıştı. Ayrıca Lunch Down'un yakım üzerine tweetlerini vesaire de beğendiğini daha öncesinde de görüyoruz arkadaşlar. Ya tabii bu, bu tarz hareketler yakımı gündemde tutmak için önemli ama tabii yakım üzerine hamle yapılmadıkça Luna kullanıcıları sabırsızca bekliyor arkadaşlar. Bu beklemede, e, tabii ki olumlu gelmeyince Luna kullanıcıları ister istemez satışlarda yapıyor. Yani çoğu kişi de bunu amaçladığına yönelik açıklamalar var ama ne yönde ilerler, nasıl gider bunu hep birlikte bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki Terraform Labs'in durgunluk e, üzerine açıklamaları da vardı bildiğiniz üzere. Söylentileri de vardı. Yönetimin planlı ve bilinçli yapıldığını yönelik açıklamaları vardı. Söylentiler her zaman mevcuttu. Luna Classic'i unutturup düşükten alma, düşükten toplama olayının aynı U S D Classic'te de yapılabileceğine yönelik söylentileri ben duy gördüm. Ben de bir nebze böyle düşünüyor diyebilirim. Yeni bir stable coin yaratma çabalarını düşünmüyorum. Çünkü yarattıklarının hepsinin e, önemli bir etkisi olmadığı için bu yaratmanın da bu çabanın da ekstra bir e, etkisinin olacağını ben düşünmüyorum. İlerleyen süreçlerde ne olup ne bitecek hep birlikte görüşeceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Önemli gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.